Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, istisna bahsini işliyoruz. İlla ile yapılan istisnadan bahsettik. Gayri kelimesiyle de yapılan istisnadan bahsettik. Şimdi burada da o illanın kardeşleri dediğimiz <clears throat> diğer edatlara bakacağız. Veli siva bi kesri sini maksuren ve memduden. Siva, sivada okunabiliyor. Ve suven bi dammiha maksuren, dammeli olan sadece kasır ediliyor, med edilmiyor. Ve sevaem ve siva ve suven ve seva
Evet.
en mi yazmış orada?
Evet hocam.
Sevaen yanlıştır değil mi Recep? Çünkü lam harfi cer vardır. Ve li sevain bi fethiha, he?
Mahki yapmıştır hocam. Mahki yapmıştır hocam.
Mahki de olamaz. Çünkü harfi cer var.
Evet.
Yukarıda sevain. Memduden fethalı. İc'ala alel kavlil esahhi ama esah kavle göre kıl. Bunlar için kıl neyi? Mali gayrin cu'ila. Gayr kelimesi için kılınan şeyleri bunlar için de kıl. Min istisnain ve i'rabin. Yani istisna edatı artı bir de i'rab bakımında aynen gayr kelimesi gibi kullan. Bima nusibe li müstesnen bi illa. O da neydi? İlla ile istisna edilen isme verilen i'rab veya işte neyse oradaki şeyleri bunlara da kıl. Ve mukabilil esahhi kavlu Sibeveyhi. Yani burada esah deyince bir de sahih vardır. Esahın mukabili burada neymiş?
Sibeveyh'in kavliymiş hocam.
Sibeveyh'in, İmam Sibeveyh'in görüşüdür. İnneha la tusta'melu illa zarfen. İmam Sibeveyhi çünkü şöyle buyurmuş. Rahmetullahi aleyhi. Bunlar zarf olarak kullanılırlar. İstisna edatı olarak kullanılmazlar demiştir. O da onun görüşüdür. Arkadaşlar, illaki her alimin %100 isabet etmesi beklenilmez. İsabet ettiği yerleri alırız. İsabet etmediği yerde ondan ayrılırız. وَلَا تَخْرُجُ عَنْهُ اِلَّا فِي الضَّرُورَةِ. وَلَا تَخْرُجُ عَنْهُ اِلَّا فِي الضَّرُورَةِ. Ancak Ne diyor Şeyh Recep buraya? فَعَلَى رَأْيِ Sibeveyhi inneha mebniyetun alen nasbi daimen. İmam Sibeveyh'e göre <clears throat> bunlar mensupturlar. Yani daha doğrusu fetha üzerine mebnidirler. وَلَا يَخْتَلِفُ اِعْرَابُهَا. Bunların i'rabları ne olmaz?
Değişmez.
Değişmez. Evet. وَرَدَّهُ الْمُصَنِّفُ. Musannif Sibeveyh'in görüşünü ne yapmıştır? Red etmiştir.
Reddetmiştir.
Red edebilir mi Recep?
Edebilir hocam.
Edebilir canım ya. Allah Allah. Ama bizim çağımızda olsa lan sen Sibeveyh'ten daha mı iyi bilirsin diye adamı kesip atarlar. Bi vurudiha mecrureten bi min fi kavlihi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bizim Musannif Hazretleri şu hadis-i şerifi görmüştür. Demiştir ki ey Sibeveyhi, bak sen bunları fetha üzerine mebni kabul ediyorsun ama şurada Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın hadisinde minle ne olmuş? Mecrur.
Olmuş hocam.
Tabii ki şimdi Sibeveyhi yaşamadığı için biz onun yerine ne yapmamız lazım Recep?
Cevap vermemiz lazım hocam.
Onun yerine kendimizi koyup Musannif Hazretlerine bizim de bir neyi teli derler ona? Bam teline dokunmamız lazım.
Lazım hocam.
Yoksa Sibeveyhi yakamıza yapışır yani. Da'avtu Rabbi, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle buyurmuş. Da'avtu Rabbi, Rabbime beni terbiye eden, yoktan var eden, yaşatan, öldürüp tekrar diriltecek olan Rabbime dua ettim. En la yusallite ala ümmeti aduven. Ümmetimin başına düşman musallat etmesin diye ne yaptım?
Dua et.
Dua ettim. Min siva enfusihim. Bu müstesna. Kendi nefisleri, kendileri hariç diğer düşmanları ümmetimin başına ne yapma ya Rabbi?
Musallat.
Aslında <clears throat> yani daha doğrusu şöyle yorumlayacağız yani. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam hiçbir düşmanın ümmete musallat olmaması için dua etmiştir. Ancak bu bölüm kabul edilmemiştir. Tamam mı?
Nefislerde düşmandır yani.
Yani kendi içindeki ihtilaftan Hazreti Allah ne yapmamıştır? Beri kılmamıştır.
Kılmıyor.
Normalde şu, peki bugün Amerika, Çin, Rusya bizim başımıza musallat olmuş. O işte şundan kaynaklanıyor. Min siva enfusim var ya, bu kendi iç çekişmemiz olmasa hiçbir düşman ümmeti Muhammed'in karşısında duramaz. Çünkü Hazreti Peygamber'in duası var. Ama şu bölüm olduğu için bundan dolayı Şu anda mağlup durumdayız. Şimdi burada bizim Musannif Hazretleri İmam Sibevi Hazretlerine itiraz etmiş ama siva kelimesinin mecrur olduğuna dair bir emare var mı burada Recep?
Yok hocam.
Yok. Harfi cerler mebnilere de ne olur? Dahil olur.
Olurlar hocam.
Onu mahallen cer etmiştir yani. Ve failen fi kavlihi, değil mi? Şu şairin sözünde de fail olarak gelmiş. Felemma esbaha eşşerru ve emsa ve huve uryanu. Felemma esbaha eşşerru, şer ne zaman ki ne oldu? Sabahladı.
Evet.
Ve emsa geceledi. Ve huve uryanu, ki bu şer tüm çıplaklığıyla ne oluyor Recep?
Aşikar oluyor.
Ve lem yebqa sive el-udvani, düşmanlıktan başka kalmadı. Dinnahum kema danu. Onların bizi yendikleri gibi biz de onları ne yaptık? Recep, yendik yani.
Yendik.
Onların bize zarar verdikleri gibi biz de onlara cezeynahum kema cezavna, yani onlar nasıl ki bizi cezalandırdı, biz de onları cezalandırdık. Tabii ki burada da siva kelimesinin tam fail olarak vaki olmuş ancak i'rabı yani Sibeveyh'in dediğinin daha zıddını ne yapmamıştır? Tespit edemedi yani.
Etmiyor mu?
Ama eğer Sibeveyhi şunu demişse, yani fetha üzerine mebni olur, yani sadece zarf olarak kullanılır, zarfın dışında başka bir şey olarak kullanılmaz dediyse bizim o zaman musannif haklıdır.
Hmm.
Tabi buradan oldu işte mef'ul bi gayri sarih olarak geldi. Ha, burada fail olarak geldi. Ama Sibeveyh şunu demişse fetha üzerine mebnidir ancak mutasarriftir dediyse problem yok.
Hmm.
Ve mübtedeun, bazen de karşımıza ne olarak geliyor?
Müpteda.
Mübteda olarak geliyor. Fi kavlihi ve izâ tubâ'u kerimetun, böyle bir <clears throat> güzel vasıf satıldığı zaman, ev tüştara veya alındığı zaman, fesivâke bâyi'uha, senin dışındakiler ne yapar onu?
Bunu
Satarlar. Ve entel müşteri, sen ise alıcısın.
alırsın.
Yani güzellik neredeyse sen onu ne yaparsın? Kaparsın, alırsın.
Evet.
Ama başkaları yeri geldiğinde o güzelliklerini böyle ucuz metaya ne yapabilirler?
Satabilirler hocam.
Menfaatleri doğrultusunda satabilirler. Burada fesivake müpteda olarak gelmiştir. Bayi'uha da onun haberidir. Vesmen lileyse fi kavlihi, şu şairde de, şairin sözünde de leyse'nin ismi olarak vaki olmuştur. Etruku Leyla, Leyla'yı bırakayım mı? Leyse beyni ve beyneha siva leyletin. Demek ki Leyla'yı takip almış Recep çöllerde karış karış peşinden gidiyor. Demek ki artık yoruldu ama mesafe de bayağı bir azaldı. Nefsi ona dedi ki ya bırak şu Leyla'yı, yani kendini de beni de helak edeceksin. O da ne dedi nefsine çıkışaraktan, ne diyorsun sen ya? Leyla ile aramda bir günlük bir mesafe, bir gecelik bir mesafe kalmış. Onu bırakayım mı, terk mi edeyim? İnni izen lesaburu. Yani ben <clears throat> bu takdirde neyim? Sabredeceğim ve sabreden derviş muradına ermiş arkadaşlar.
Muradına ermiş hocam.
Burada ne olmuş?
Burada hocam leyse'nin
Leyse beyni ve beyneha, o beyni ve beyneha haberdir, mukaddemdir. Siva leyletin ise leysenin ismidir. Ve kâle er-Rummaniyyu inneha tusta'melu zarfen galiben ve ke gayrin kalilen. Rummani de demiş ki arkadaşlar, galibi olarak bunlar zarf olarak kullanılırlar ama bazen de yani gayr kelimesi gibi de az da olsa kullanılır demiş, kullanılırlar. Vahtarahu İbn Hişam. İbn Hişam da bu görüşü tercih etmiştir. Vestesni nasiben lil müstesna bileyse. Şimdi illanın kardeşlerinden bahsediyoruz. Devam ediyoruz. Bu istisna edatı olarak kullandığımız edatlardan birisi de leysedir arkadaşlar. Vestesni nasiben lil müstesna. Müstesnayı değil mi? Nasb ederek istisna et. Ne ile? Bileyse. Leyse ile ala ennehu haberuha, tabi onun haberi olacak. Vesmuha müstetirun. İsmi ise gizli olur. Kalp gözün açılmadan onu ne yapamasın Recep?
Göremeyiz hocam.
Ke kavlihi sallallahu teala aleyhi ve sellem ma enhara eddeme, ma o şey ki enhara eddeme kanı ne yaptı? Akıttı. Ve zükresmullahi aleyhi, bir de Allah'ın da ismi ne yapıldı? Onu kesilirken, o da onun kanı, hayvanın kanı akıtılırken Bismillahi Allahu Ekber denildiyse fekulu minhu, ondan yiyebilirsiniz. Ama leyse essinne ve zufra, bu kanı akıtan şey ne olmayacak? Diş veya tırnak olmayacak.
Diş veya tırnak.
İşte burada leyse <clears throat> istisna etmiştir. İsmi içerisinde gizlidir arkadaşlar. Leyse'nin altındadır. Biraz kazıyınca görürsünüz. Essinne ve zufra da onun haberidir. Peki.
Ve keza hala, hala da aynen arkadaşlar istisna edatı olarak kullanılıyor. Nahvu kâme el kavmu, kavim kalktı hala Zeyden, Zeyd müstesna. Vel müstesna bi'ada ve bi yekunu el kaini ba'de lama. Yine adayla da istisna yapılıyor. La yekunu ile de yapılıyor. Keza eydan nahvu kamu la yekunu Zeyden. Kalktılar ama o kalkanlar içerisinde kim yoktur? Zeyd müstesna.
Yok.
Vesmuha müstetrun ke leyse, aynen leyse gibi bunların da ismi istitar edilmiştir, gizlenmiştir. Vecrur bis sabikey yekunu. Vecrur cer yap ne ile? Bisabikey yekunu. Yekunuyu sebk eden yani değil mi?
Hı hı.
Yani onlarla, o da neydi? Hala, ada, bir de haşa da var ama haşayı orada ne yapmadı?
Getirmedim.
Zikretmedi. Bakalım ileride getirecek mi? Onlarla getirecek tabi ileride.
İleride.
Bunlarla nasb ettiğin gibi bunlarla aynı zamanda ne de yapabilirsin Recep? Cerde vehuma hala ve ada in turid.
Yapabiliriz.
Eğer varit olursa cerde yapabilirsin. Çünkü o zaman harfi cerdir bunlar. Nahvu halallahi la ercu sivake. Halallahi değil mi? La ercu sivake ve innema a'uddu iyali şu'beten min iyalike. 3 ne diyor Recep? El mana gayrullahi la ercu ahaden illa ent. Yani halallahi bir deyim olabilir. Yani bir karşı tarafa ne yapmak Recep?
Güven.
Tazimde veyahut da büyütmek için. Yani Allah müstesna, senden başkasından bir beklentim yoktur.
Yok.
Halallahi, Allah müstesna, öyle mana verelim.
Hı.
La ercu sivake, senden başkasından bir beklentim. Ve innema e'uddu iyali, ben çocuklarımı bakmakla yükümlü olduğum ailemi sayıyorum. Şu'beten min iyalike, senin ailenden bir parça olarak görüyorum.
Yani yardım istiyor.
Tabi yardım yani. Ebahna hayyehum katlen ve esra. Değil mi? Ade şeytani ve tıfli sagiri. Pardon. Ade şemtai ve tıfli sagiri derken bu adadan sonraki gelen ismi ne yapmışız?
Mecbur.
Cer etmişiz. Harfi cer olarak ama istisna bunlar.
Evet.
Ebahna hayyehum katlen ve esra. Biz onlara saldırırken, savaşırken Ne dedik? Bunların katli ve esir alınmaları nedir? Mübahtır. Mübah kabul ettik. Ama adeşşemtai yaşlı olan kadınlara dokunulmayacak. Ve tıfli es-sagiri bir de küçük çocuklara dokunulmayacak. Bunları ne yaptık?
Anasını babasını götürdün. Çocuk daha ne yapsın tek başına? Bari onu da götürdün.
Yani bunlara dokunulmayacak. Bunlar katledilmeyecek. Belki esir alınır da katıl edilmeyecekler.
Katledilmeyecek.
Ve in vaka'a ba'de ma, ama bu ada, hala bunlar ma'dan sonra vaki olurlarsa insib bihima hatmen, ama o zaman vücubi olarak kendisinden sonraki gelen ismi ne yapacaksın? Mensup yapacaksın. Li'ennehuma fi'lani. Çünkü başındaki ma may masdariyedir. May masdariye de isme da, harfe dahil olmaz, isme dahil olmaz. Fiile dahil olur. İz ma eddâhiletu aleyhima masdariyetun. Bu ma may masdariyedir. Ve hiye la tedhulu illa alel cümletil fi'liyeti. Bu da cümleyi fiiliyeye dahil olur. Ke kavlihi, şu şairin sözünde olduğu gibi ela kullu şeyin ma halallahi batilun, değil mi? Bu da nasihat veren, insanı böyle uyandıran bir şiirdir. Ela, agah olun, uyanık olun. Kullu şeyin, her şey, ma halallâhe, Allah'tan başka her şey batilun, batıldır, yok olucudur, fena, fani olucudur. Ve kullu naimin, her nimet, Allah'ın sana vermiş olduğu ne kadar nimet aklına geliyorsa la mahalete, şeksiz şüphesiz zailu, ortada ne olacak Recep? Yok olacak, zail olacak.
Olacak.
Bir şiir daha okuyalım Recep.
Okuyalım hocam.
Yemellu enneda ma adani. Yani dostlar, arkadaşlar ne yaparlar? <clears throat> İnsanı sıkarlar. Ama ben ma adani, ben benim dışım, yani benden, ben müstesna, benim dışımdaki bütün arkadaşların arkadaşlıkları tamamen ne yapar Recep?
Hariç. İnsanı sıkar.
Yani insanı sıkar. لِأَنَّنِي بِكُلِّ الَّذ۪ي يَهْوَى nedimi muli'u. Çünkü ben arkadaşımın hoşuna giden arkadaşımı Yani arkadaşımı çok böyle ne yapan, gözeten bir insanım Recep diyor. En nudemâ'u ellezîne yesharûne ma'as salatin. Böyle sultanlarla beraber böyle seher vaktine kadar oturan arkadaşlar ve şuyuh, yaşlılarla ve yekussûne lehum el kısasa, böyle binbir gece masalları var ya anlatanlar, yemullûnehum, onlar ne yapıyorlar?
Evet hocam.
İnsanları sıkıyorlar.
Bezdiriyorlar.
Gayri, ben müstesna, fenedimi ellezî yesheru ma'i, benimle böyle oturup seher vaktine kadar böyle sohbet eden arkadaş ve yekussu li, bana böyle işte binbir gece masallarını anlatan, la yemullu minni, benden ne olmaz?
Bıkmaz.
Bıkmaz. Li enneni bil kısası elleti yestelizzu biha nedimi muhibbu. Çünkü o arkadaşımın bana anlatmış olduğu hikayeyle ben ne yaparım? Yani onun lezzet bulduğu ve bana anlattığı kıssayı severim. Tabii ben sevdiğim müddetçe böyle onun anlattığı şeyi böyle can kulağıyla dinlediğim müddetçe adam benden ne yapmaz?
Bıkmaz.
Bıkmaz yani. Peki. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.